Amr bin As radıyallahu anh müşriklerle beraber oturmuş, onlara birkaç soru sormak istemişti. Beni nasıl bilirsiniz diye sordu.
Sen aramızda şerefli bir efendi ve görüşünü önemsediğimiz birisin.
Amr, bilirsiniz ki ben Muhammed'in durumunu inkar edilemez kadar önemli buluyorum. Benim düşüncem budur.
Söyle Amr, görüşüne güvenip amel etmeli miyiz?
Söyle, görüşüne güvenip amel etmeli miyiz?
Amr, bence Necaşi'ye katılıp onun yanında olmalıyız. Eğer Muhammed ve onun sözde dini galip gelirse Necaşi'nin yanında olacağız ve onun yanı bizim için Muhammed'in emri altında olmaktan daha iyidir. Eğer Kureyşliler kazanırsa ilk öğrenen biz olacağız. Amr bin As, o halde hemen yola koyulmak için toplanalım dedi. Amr ve arkadaşları gemiye bindiler ve hükümdar Necaşi'ye doğru yola koyuldular. O sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi'ye İslam dinine davet etmesi için bir elçi göndermişti.
Hoş geldin Allah'ın Resulü'nün elçisi. Resulullah'ın nasıldır?
İyidir şükür.
Resulullah'ın emri üzereyiz. Bize Allah'ın izniyle dinleyip itaat etmek düşer.
Amr ve arkadaşları Necaşi'nin sarayına ulaştılar. Ama biri onlardan önce ona ulaşmıştı. Evet, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Necaşi'ye gönderdiği elçisi Amr bin Ümeyye ed-Damri'ydi.
Hoş geldin arkadaşım. Ülkemizi şereflendirdin.
Hoş bulduk yüce hükümdar.
Bana ülkenden bir şey getirdin mi?
Evet yüce hükümdar.
<laughs> Ah Amr, gönlümü nasıl kazanacağını biliyorsun. <laughs>
Evet yüce hükümdar. Kendimi sizin dostunuz olarak gördüğümden size bir sürü hediyeyle geldim.
Sen gerçek bir dostsun As'ın oğlu Amr.
Amr bin As tebessüm etti. Ondan isteyeceği şey için cesaretlenmişti. Fakat bilmediği bir şey vardı. O da Necaşi'nin çoktan İslam'ı kabul edip tabiinden olmasıydı.
Yüce hükümdar, az önce yanınızdan çıkan birini gördüm.
O Amr bin Ümeyye'dir. Ondan bir isteğin mi var?
O bizim düşmanımızın elçisidir. Onu kovduk, o da bizim şereflilerimizi öldürdü.
Ne istiyorsun İbnül As?
Onu bana teslim etmeni istiyorum.
Niçin?
Onu sana gönderene misilleme yapmak için boynunu vuracağım.
Yaklaş, yaklaş.
Ah! Hükümdar, bir an bile söylediklerimin hoşuna gitmeyeceğini düşünseydim sana bunu sormazdım.
Necaşi sakinleşti. Amr'ın sözleri üzerine utanmıştı. Ona biraz daha yumuşak davrandı.
Amr bin As, Musa'ya gelen Namus-u Ekber'in yani Cebrail'in kendisine geldiği bir zatın elçisini öldürmek üzere sana vermemi istiyorsun, öyle mi?
Yazıklar olsun sana ey Amr. Hadi sözümü tut da ona aleyhisselam tabi ol. Allah'a yemin ederim ki o aleyhisselam gerçekten doğruluk üzeredir.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Amr düşünmeye başladı ve kendi kendine
Araplar da, Arap olmayanlar da Muhammed'in haklı olduğunu biliyorlar ve sen inat ediyorsun Amr.
Daldın gittin Amr.
Buradayım. Seni dinliyorum yüce hükümdar.
Düşünmeye başladın Amr. Allah'a yemin olsun ki düşündüğün şey doğru olandır.
Sen Muhammed'e tabi mi oldun yüce hükümdar? Onun Allah katında peygamber olduğuna şehadet mi getirdin?
Evet, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun elçisi olduğuna şehadet ederim.
Amr bin As, Necaşi'den gördüğü muameleyi beklemiyordu. Ağzından çıkan her söz Amr'ı İslam'a az daha olsa yaklaştırıyordu. Yediği tokat ve ardından Necaşi'nin kendisiyle yaptığı konuşma tüm hayatında belirleyici bir dönem noktasıydı. Çünkü kalbinde bir şeylerin değiştiğini hissediyordu.
Beni dinle Amr. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem itaat et. Allah'a yemin olsun ki o hak üzeredir ve Allah onu yüceltecektir. Allah'a yemin olsun ki Musa'ya karşı gelen Firavun ve askerlerinin başına gelenler ona karşı gelenleri de bulacaktır. Düşün Amr ve doğru yolu bul.
Amr, Necaşi'den duymak istediklerini duymuştu. Evet, Allah onu Necaşi'nin vesilesiyle müşriklerin de içinde olduğu karanlıktan çıkarmıştı.
Yüce hükümdar, benden İslam'a girmemi ve Muhammed'e biat etmemi mi istiyorsun?
Evet Amr, ona biat et. İslam'a gir Amr. Allah'ın izniyle Müslüman ol. Sana uzattığım eli tut ve şehadet getir Amr.
Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun elçisi olduğuna şehadet ederim.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Kaza umresi müşriklerin hepsini derinden etkilemiş, en büyük etkisi ise Halid bin Velid'e olmuştu. Zira o, Allah Resulü ve ashabı umrelerini tamamlayıncaya kadar Mekkelilerin çoğuyla birlikte dağlara çıkmaya karar vermişti.
لبيك لبيك شريك لك لبيك.
Halid yüksek dağların üzerinden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının hac vazifelerini yerine getirirken yaptıkları ibadetleri izliyor ve onların lebbeyk Allahümme lebbeyk nidalarını duyuyordu. Halid, Hudeybiye gününü ve Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem nasıl zarar verdiğini hatırladı. Bununla birlikte namaz esnasında Allah'ın elçisine saldırmaya karar verdiğinde hissettiği o garip duyguyu da anımsadı. Dua sırasında dualar ve selamlar onun ve ashabının üzerine olsun. Çünkü bu duygu onu yapmaya amaçladığı şeyi yapmaktan alıkoyuyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Halid bin Velid'in durumunu sormak için sahabelerden biri olan kardeşi Velid bin Velid'i yanına çağırdı.
Ey Allah Resulü! Beni talep etmeniz şereflendirdi beni. Emriniz başım gözüm üstünedir.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Velid, Halid nerededir diye sordu.
Allah onu bir gün getirecektir ya Resulallah.
Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurdular. Onun gibi bir insanın İslam'ı tanımaması ne tuhaf. Keşke o gayret ve kahramanlıklarını Müslümanların yanında müşriklere karşı gösterseydi. Bu kendisi için ne kadar da hayırlı olurdu. Biz de kendisini başkalarına karşı tercih ederdik.
Onu arayıp bulacağım ya Resulallah ve yüce risaletini ona bildireceğim. Umarım doğru yolu bulur.
Allah Amr bin As ve Osman bin Talha'nın kalbini İslam'a açmıştı. Aynı zamanlarda Müslüman olmuşlardı.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.